Elips TV olarak Etimesgut'tayız. Bakalım 31 Mart yerel seçimlerinde Etimesgut halkı kime oy verecek? Etimesgut'ta belediyede kime oy vereceksiniz?
Enver Demirel.
Siz?
Aynı.
Memnunuz, devam diyorsunuz.
Memnunuz, devam.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. YouTube kanalı Elips.
Ya belediye başkanımızdan memnunuz.
Devam diyorsunuz Enver Demirel.
Diyorum. Evet, teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler. Artık cevap vermek zorundasınız. Tamam, geliyorum. Artık zorundayız. 31 Mart yerel seçimlerinde Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Tabii ki Enver Demirel.
Enver Başkan.
Enver Demirel.
Devam diyorsunuz.
Tabii ki abi.
Öyle.
Etimesgut'u yapan adam ya.
Öyle.
Tabii canım.
Mimarı.
Tamam, teşekkür ederim.
Behzat Ç'yi de seviyoruz ama.
Söyleyin söyleyin, buyurun.
Behzat Ç'yi de seviyoruz ama yani Enver Başkan bizim çocukluğumuz ya. Öyle söylüyorum. Ekranda seviyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun. Sizlere de soralım. 31 Mart yerel seçimlerinde Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Etimesgut'ta ben komiserime vereceğim.
Behzat Ç'ye.
Evet.
<laughs> Tamam, siz?
Ben de aynı.
Ben şimdiki Evet.
Siz Enver Demirel. Siz Erdal Beşikçioğlu. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım. YouTube kanalıyız Elips. Teşekkürler. Size de soralım mı? 31 Mart yerel seçimlerinde kime oy vereceksiniz? Etimesgut.
Mansur Yavaş. Etimesgut'ta da şey. Neydi onun adı?
Erdal Beşikçioğlu.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bu konuda yorum yapmasam çünkü benim de bir adaylık sürecim var.
Öyle mi? <laughs> Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Vallahi söylemek istemiyorum.
Peki siz?
Enver Demirel.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş'a.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta da Mansur Yavaş CHP'ye.
Erdal Beşikçioğlu.
Erdal Beşikçioğlu.
Siz?
Ben de aynısı.
Hep aynı, hep.
Tamam, 3 tane Erdal Beşikçioğlu. Peki, sağ olun. Teşekkürler.
CHP.
Erdal Beşikçioğlu.
Evet.
Tamam, sağ olun.
Enver Demirel.
Enver Demirel, evet.
Size sormuyorum. Tamam, sağ olun. <laughs> Teşekkürler. Oy vereceksiniz.
CHP.
Memnun değil misiniz mevcut belediye başkanı?
Hayır.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler siz. Buyurun. Kime oy vereceksiniz?
Biz de AK Parti'ye vereceğiz.
Siz? Enver Demirel'e mi? CHP. Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ama bilmiyorum ben.
Tamam, sormuyorum. <laughs> Tamam. Tamam, sormadım sağ olun.
Enver Demirel.
Memnunuz, devam diyorsunuz.
Memnunuz.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size sorayım. Siz burada mı oturuyorsunuz? Etimesgut'ta mı oy kullanacaksınız? Kime oy vereceksiniz yerel seçimde?
Ben şu anki başkana vereceğim.
Enver Demirel.
Evet.
Tamam, sağ olun.
Vallahi bilmiyorum yani ya.
Tamam, sağ olun.
Vallahi karar veremiyorum. Hepsi birbirinden beter.
Peki, sağ olun. Etimesgut'ta.
Etimesgut'ta Enver Demirel'e vereceğiz.
Memnunuz, devam diyor.
Memnunuz, devam.
Tamam, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Enver Demirel.
Bakalım o güne. Peki, sağ olun.
Mesut'a mı? Yeniden Refah Partisi'ne vereceğiz.
Neden?
Yeniden o öbürlerinden bir şey gülmedik. Ondan sonra bu da 22 sene buna verdik, yeter daha artık. Emekliyiz. Bize bir şey vermediği için biz direktmen buna karşı şey veriyoruz. Yeniden Refah Partisi'ne veriyoruz.
Bir de onu deneyelim diyoruz.
Bize onu deneyelim.
Tamam, siz?
Ben de aynısı. Yeniden Refah.
Yeniden Refah.
Yani büyük şehir de aynı, burası da aynı. Burada da var.
Sizde de yeniden Refah.
Ya onun hani böyle iddiaları var. Mesela diyor ki ben muhalefet ederim diyor. Biz muhalefet edecek adam arıyoruz yani.
Bize bir şey vermemiştir. Biz onun için karşı çıkıyoruz. Buna vermiyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam, size de sorayım. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Mansur.
Büyük Etimesgut'ta?
Şeye.
Enver Demirel. Erdal Beşikçioğlu.
Erdal Beşikçioğlu.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Sorayım. Sorayım. Gelebilir miyim? Teşekkür ederim. Esnafız ama cevaplayacağız mı? Siyasi bir şey soracağım.
Yok o zaman açma.
<laughs> Seçim anketi yapıyorum.
Açma o zaman gerek yok.
Seçim anketi.
Sen de kulak varmış maçlar nasıl duydun?
Duyarım.
Helal olsun valla.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun.
Reklam yap. Biz de muhtarlık çalışması yapıyoruz. Kuaföre indirim kartı veriyoruz.
Reklam yapamıyoruz. Ben size soru sorayım.
Niye?
Yerel seçimde kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Valla şu an biz muhtar adayı olduğumuz için biz şu anda kimseyi desteklemiyoruz. Tarafsız.
Sağ olun. Teşekkürler. Size sorayım. Yerel seçimde kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Hiç kimseye.
Oy kullanmayacağız mı?
Kullanmayacağım. Ne yararını görüyorum ki ne kullanayım.
Hiçbirinden memnun değilsiniz.
Hiçbirinden memnun değilim.
Tamam, sağ olun. Teşekkür Teşekkür ederim.
Kendine çalışıyor.
İyi günler.
O adı neydi?
Enver Demirel, Erdal Beşikçioğlu.
Erdal Bey, evet.
Erdal Beşikçioğlu.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Valla ben burada değilim.
Burada oy kullanmıyor musunuz?
Yok.
Öyle mi? Tamam, siz?
Enver Demirel'e vereceğiz.
Memnunuz, devam diyoruz. Evet. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlere de soralım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz yerel seçimde?
Etimesgut'ta oturmuyorum ben, arkadaşı oturuyor şimdi, yalan söylemiyorum.
Vallahi biz eskiden beri Enver Demirel.
Onunla devam mı?
Onunla devam diyoruz, aynı.
Tamam, Teşekkür ederim. Sağ olun.
O da bana kalsın ya.
Tamam, size kalsın. Teşekkür ederim.
<laughs>
Daha önce düşünmedim yani. Biraz düşünce.
Ayın sonunda oy kullanacağız. Yok mu aklınızda biri?
Daha düşünüyorum.
Peki tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de soralım. Çekmeyin. Çekmeyeyim. Tamam gidiyorum. Sorayım. Yerel seçimde Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Bana çok fazla yaklaşma. Kimseye oy vermiyorum.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kullanmayacağım.
Neden?
Memur emekleriyle ondan sonra memurlara 3600 ek gösterge kime verdiyse onlar oy kullansın. Ben niye kullanayım? Ben SGK'lıyım. Bağkurlarla ben SGK'lı olaraktan kullanmak istemem oy. Vermiyorum oy.
Hiç kimseye.
Hiç kimseye vermiyorum.
Tamam,
Eğer ki o düzelirse veririm oy. Yoksa vermeyeceğim. Anladın mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Sizlere de soralım. Tamam. Size de soralım. Etimesgut'ta yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Hiç kimseye vermiyor.
Oy kullanmayacak Neden?
Yok. Kullanmıyor. Kullanmıyor işte.
Hiçbirinden memnun değil misiniz? Hepsini sevip de karar mı veremiyorsunuz?
Sevmiyor.
Hiçbirini sevmiyorsunuz.
Sevmiyor.
Ben de aynı. Hadi la.
Siz kime oy vereceksiniz?
Benim oyum yok.
Tamam. Size sormuyorum. Tamam peki. Teşekkür ederim. Size soralım. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Cumhur İttifakı.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Soralım. Etimesgut'ta yerel seçimde kime oy vereceksiniz?
Ha? AK Parti'ye.
Enver Demirel'e, MHP'nin adayına. Tamam. Memnunuz, devam diyorsunuz.
Devam.
Tamam. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sorayım size de. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Hiç kimseye.
Oy kullanmayacaksınız. Peki.
Hangi kanal?
YouTube kanalı. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Ben burada değilim.
Burada oy kullanmıyorsunuz. Tamam. Sağ olun. Teşekkürler.
Kararsızlık yeğenim, kararsızlık.
Kararsız.
Ayın sonunda oy kullanacağız. Yok mu aklınızda biri?
Belki de kullanmayacağım amcam.
Öyle mi? Siz?
Düşünüyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz kime oy vereceksiniz yerel seçimde? Ben teşekkür ederim. Sizlere soralım. Siz kime oy vereceksiniz yerel seçimde Etimesgut'ta?
MHP'ye vereceğiz, Enver Demirel'e.
Devam diyoruz.
Hı hı.
Erdal.
Siz memnun değilsiniz o zaman.
Memnunum ama şu anda değişiklik olsun yani.
Tamam.
MHP.
Tamam. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
CHP'ye.
Erdal Beşikçioğlu'na.
Evet.
Neden?
Yeter. 5 sene o yaptı. Biraz da bu yapsın.
Bir değişiklik olsun, onu deneyelim.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi günler. İyi günler, size de sorayım. Yerel seçimde Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Vallahi şu anda kararsızız.
Kararsız, biz de kararsız.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Bilmem.
Kim? Orada yazmıyor kimse. Söyleyin siz.
Yazıyor, yazıyor.
Siz?
Vallahi ben sola vereceğim, sola vereceğim.
Yeniden Refah.
MHP.
Tamam. YouTube kanalı. Kime oy vereceksiniz yerel seçim?
Vallahi oy hiçbirisine vermiyoruz.
Oy kullanmayacağız mı?
Boş red.
Neden?
Niye? Onlar bizi red ediyorlar.
Hiçbirinden memnun değilsiniz.
Değiliz tabii. Memura 8 bine veriyorsun, belkiye vermiyorsun, yetim bırakıyorsun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bir şey
Çok sağ olun. Sizlere de sorayım.
Kimin annem diyor? Kimin diyor?
Efendim?
Kimin kanalı?
YouTube kanalı.
Onu kimin?
İnternet kanalı. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Mahsur'a.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta da şey...
Erdal Beşikçioğlu'na. Enver Demirel'e.
Ha ona.
Kime? Kime?
Beşikçioğlu'na.
Tamam, siz?
Biz de aynı.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere de soralım mı? Size sormayayım. Size sorayım. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
AK Parti.
MHP'nin adı Enver Demirel'e.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Ya çekmiyoruz ama boşuna ne söyleyeyim ki?
Seçim anketi yapıyoruz.
Ben depliyim, demliyim fakat ben CHP vereceğim.
Erdal Beşikçioğlu'na.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya daha fikrim yok ki güzel yavrum. Fikrim yok, fikrim yok daha. Tam karar veremedim yavrum. Tamam mı kuzum?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben buranın misafiriyim.
Öyle mi? Tamam. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Yetti.
Tamam.
Hangisi yardımcıysa Allah ona vereceğim yavrum.
Ama vardır aklınızda biri.
Aklımda indikal tek kişiyim yok.
Öyle mi? Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Ben mi? Kimseye oy vermeyeceğim ben.
Oy kullanmayacağız mı?
Ben kullanmayacağım.
Neden?
Canım dolar olmuş 3,5 milyon, altın olmuş 2,5 milyon gramı. Markete gir bir kilo elma 40 milyon 50 milyon. Ta vatandaştan ne istiyorlar?
Hiçbirinden memnun değilsiniz.
Kullanmıyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şu anda kararsızım.
Neden kararsız? Ayın sonunda oy kullanacağız.
Yani mevcut belediye başkanının biraz eksikleri var. Adaylar, yerine gelecek adaylar çok güven vermiyor. Bilmiyorum, kararsızım yani. Hiç bu Gideceğim.
Daha gittiğinizden belli olacak. Oradan belli olacak.
Yani orada belli olacak büyük ihtimalle. Ama inşallah ilçemiz için hayırlı birisi gelir.
İnşallah. Teşekkür ederim.
İnşallah, sağ olun,
<laughs> Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.
Oy kullanmıyorum ben.
Evet. Teşekkür ederim.
Oyumu mu? Niye sordunuz?
Seçim anketi yapıyoruz.
Öyle mi? Şeye vereceğim ya, Ekrem İmamoğlu'na.
Siz İstanbul'da mı oy kullanıyorsunuz?
Yo yo. Ekrem İmamoğlu değil ya, şeydi.
Erdal Beşikçioğlu'na, Enver Demirel'e.
Yok, ona vermem.
Kime? Yeniden Refah.
He?
CHP, Yeniden Refah, AK Parti, MHP, pardon. İYİ Parti.
İYİ Parti.
İYİ Parti. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
AK Parti'yi düşünüyorum.
MHP'nin adayı. Tamam, teşekkürler.
Beşikçioğlu, Beşikçi.
Siz?
Ben de.
Aynı. Onunla, memnun değiliz mevcut belediye başkanından. Onu mu deneyelim diyorsunuz?
Deneyelim diyoruz, evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Size de sorayım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Etimesgut'ta mi? Beşikçioğlu'na.
Mevcut belediye başkanından memnun değil misiniz?
Memnunum ama Beşikçioğlu'na vereceğim.
Bir de onu deneyelim diyorsunuz. Tamam, <laughs> Sağ olun.
Yeter bu kadar da.
Teşekkürler.
Enver Bey.
Siz?
Kim aklımıza gelirse ona veririk.
Yok mu şu an aklınızda biri?
<laughs> Yok, daha düşünüyorum.
Tamam, siz?
Kim otobüsü böyle sık getirirse ona vereceğiz.
<laughs> Geç mi geliyor otobüs?
Bak, sabahtan beri otobüs bekliyor, otobüs yok. Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut?
Sandığa. Sandığa, sandığa.
Yok mu aklınızda bir parti?
Yok yok.
Erdal Beşikçioğlu.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Size de sorayım. Yerel seçimde Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz? Oraya mı? <laughs> Kime?
Enver Demirel.
Teşekkür ederim sana. Siz kime oy vereceksiniz?
Erdal Beşikçioğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederim. Siz?
Siz kime vereceksiniz?
Ben gazeteciyim, söyleyemem.
Ben de söyleyemem.
Tamam, teşekkür ederim. Sizlere de soralım. Yerel seçimde Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Söylemek istemiyorum desem.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size sorayım. Sormayayım. Teşekkürler.
Tabii ki Enver Başkan.
Memnunuz, devam diyorsunuz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne?
Yerel seçimde Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Şeye. Artışa.
Erdal Beşikçioğlu'na. Tamam, sağ olun.
Enver Demirel.
Enver Demirel.
Memnunuz, devam diyorsunuz.
Tamam.
Tamam. Siz kime oy vereceksiniz yerel seçimde? Etimesgut'ta.
Ben oy kullanmıyorum ki.
Öyle mi? Tamam. Tamam, teşekkür ederim. YouTube kanalı Elips. İyi günler, sizlere de sorayım. Yerel seçimde kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Ya ben söylemek istemiyorum.
Tamam.
Yani daha karar veremedik.
Neden? Az bir süre kaldı. Yok mu aklınızda biri? Sanki var gibi. <laughs> Tamam, sağ olun. Tamam, siz kime oy vereceksiniz? Etimesgut.
Belediye mi? Ben Beşiktaş'a vereceğim.
Erdal Beşikçioğlu. Tamam, teşekkür ederim. Siz?
Belli olmaz daha, ben kesin bir şey demedim.
Tamam, teşekkür ederim. Siz kime oy vereceksiniz? Etimesgut'ta.
Etimesgut mu? Etimesgut'u şeye vereceğim ben. CHP'ye vereceğim.
Erdal Beşikçioğlu. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Kime vereyim?
Kime vereceksin?
Söyle vereyim.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben burada oy kullanmıyorum. Siz söyleyin.
Şeye, Beşiktaş'a.
Tamam, teşekkürler.
Kime vereceğiz?
Söyle kime vereceksin söyle.
Kararsızım ben şu anda da.
Tabii süre kaldı. Yok mu aklınızda biri?
Yok. Var CHP.
Erdal Beşikçioğlu.
Evet.
Siz?
Kararsızlık da.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.
Oy vereceğiz. Bir şeye vereceğiz ya. Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta Behzat Ç.
Erdal Beşikçioğlu.
Evet.
Tamam, siz?
Etimesgut Enver Demirel diyelim.
Ben de Enver Demirel'e vereyim.
Memnunuz, devam Enver.
Tabii. Ankara için soruyorsanız Mansur Yavaş diyeceğiz.
Ankara için Mansur Yavaş.
Tamam. Siz kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta? Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta da Enver, evet, Enver Özdemir mi?
Enver abi.
Enver Demirel.
Demirel.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.
Şurada çadırın oraya gidin bak, orada ihtiyarlar var.
Tamam gidelim. Sağ olun. Teşekkürler.
Ne yapacaksınız?
Seçim anketi yapıyoruz.
Yok ben...
Tamam, teşekkürler. Sağ olun.
Bana sorma, gözünü seveyim.
Vallahi bana da.
Size sorayım.
Enver'e vereceğim.
Memnunuz, devam diyorsun.
Enver Demirel.
Sen cevap vermiyordunuz.
Ya ben şimdi siyaseti pek sevmiyorum da.
Sadece isim istiyorum canım ben.
Eski ülkücüyüm. Ha tamam mı? MHP'li kökenliyim. Kime vereceğiz? Enver Demirel başkana. Senelerce burada başkanlık yapmış adam ya.
Memnunuz diyorsun.
Biz
Enver'e veriyorum ben.
Tamam. Siz?
Partimiz ya.
Ben de Enver Demirel'e vereceğim.
Tamam. Buyurun.
Partimiz ya. Partimizin üye...
Bana laf etme. Enver'i veriyorum.
Yok, ağzımda kimseye çıkartmadım ben. Tamam, kimseye söylemiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Size de sorayım. Yok, ben kimseye söylemedim. Siz kime veriyorsunuz?
Enver Başkanı.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Size de soralım. Kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta yerel seçimde?
Enver Bey.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oy belli.
Kim?
Enver Demirel.
Memnunuz, devam diyorsun.
Tabii canım, devam.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Önün değilim.
Yok mu aklınızda biri? Tamam. Sağ olun.
Belediye başkanlığına mı? Enver'den başka kime veririk?
Memnunuz diyorsunuz.
Tabii canım, memnunuz. Memnun olmam.
Tamam. Siz?
Ben kararsızım. Ben bu sefer sandığa gitmeyeceğim.
Neden?
Nedeni var mı? Ortalığı hepiniz görüyorsunuz. Sence neden olabilir?
Küstürdüler sandığa diyorsunuz.
Evet. Küstürdüler sandığa bizi. Versek ne olacak ki? Versek kime verelim mesela? Sence kime verelim?
Değişmez mi hiçbir şey diyorsun?
Değişeceğini zannetmiyorum. Düşünmüyorum yani.
Evet.
Kesinlikle düşünmüyorum.
Siz?
Ben misafirim. Burada oy kullanmıyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de sorayım. Yerel seçimde YouTube kanalı. Tamam, teşekkürler. YouTube kanalı Elips. İyi günler, size soralım. Sormayayım. Tamam. Böyle devam edelim.
Sizlere soralım. Yerel seçimde kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Ben köydeyim canım.
Öyle mi?
Muhtar adayımız.
Eski başkanımıza vereceğiz yine.
Enver Demirel.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Size de sorayım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Hiçbir tanesine.
Oy kullanmayacağız mı? Gidiyorum pardon. Gittim. <laughs> Nasıl itiyor eliyle? Size sorayım. Buyurun. Size sorayım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz yerel seçimde?
Aday olan birine vereceğiz.
Kime?
He.
Yok mu aklınızda?
Aday olan birine.
Tamam, sağ olun. Siz kime oy vereceksiniz?
Kızmayacağız.
İyi Parti'ye.
Peki, teşekkür ederim. Siz? Etimesgut'ta.
Ben burada oy kullanmadığım için benim ühtemde AK Parti'yi düşünüyorum.
Tamam, siz?
Burada şuradaki adam var ya, onu düşün.
Enver Demirel. Tamam, teşekkür ederim. Siz kime oy vereceksiniz yerel seçimde?
Enver Demirel.
Demirel'e vereceğiz. Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Size de soralım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz yerel seçimde?
Kime verelim?
Vardır aklınızda biri.
Vardır, biliyor, sen de biliyor yani.
Kim? Ben bilmiyorum. Ben Etimesgutlu değilim.
Ya nereden geliyorsun?
Ben gazeteciyim.
Gazeteci misin? Enver Demirel'e veririz.
Memnunuz, devam diyorum.
Evet. Etimesgut kaybeder. Enver Demirel'e giderse Etimesgut kaybeder yani.
Öyle mi?
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben kullanmıyorum ben.
Neden?
Kullanmıyorum ya.
Peki size sorayım. Gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Size soralım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz belediyede?
Tamam. Ben oy kullanmıyorum.
Behzat Ç'ye direkt.
Siz niye oy kullanmıyorsunuz?
İşte.
Hiçbirinden memnun değil misiniz?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bay bay.
Teşekkürler. Fatma kim? Siz misiniz?
Ay beni bu tiple çekmeyin.
Sadece isim istiyorum. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
MHP oy vereceğim.
Enver Demirel'e pardon.
Valla
Enver Demirel, evet. <laughs> Siz?
Enver Demirel.
Tamam, sağ olun.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> YouTube Elips.
YouTube'da çıkıyor mu abla?
Evet.
Yemin ederim. Ay benim
Size sorayım.
Baba gönsüz bizi. Bak çile çekiyoruz burada. Bizi maaşa bağlasın. Selamlar olsun bizden ona.
Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Vallahi Tayyip'e düşürüyoruz ama.
Yani MHP'nin adayı Enver Demirel.
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Etimesgut'ta mı? Vallahi amcam muhtar olacak, ona vereceğim.
Belediyede.
Ha, belediyede Enver.
Tamam, siz?
Ben amirime vereceğim ya.
Erdal Beşikçioğlu.
Tabii ki. Enver'e.
Erdal Merdal tanımaz, Enver.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
HDP'ye vereceğim.
Sağ olun.
Enver Demirel'e.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Cevap vermesem olur.
Tamam, teşekkürler, sağ olun. Size soralım mı? Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Enver Demirel'e.
Tamam, teşekkür ederim.
Vallahi ben kullanmayacağım yani.
Öyle mi? Neden?
Evet. İstemiyorum ben, kullanmayacağım.
Hiçbirinden memnun değil misiniz?
Yo, memnunum ama kullanmayacağım yani.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler, size soralım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Yeni biri olsun.
Yani?
Yıllardır bir şey yaptığı yok.
Vardır aklınızda bir aday.
Yani Beşikçioğlu olabilir.
Tamam, teşekkür ederim.
AK Parti.
MHP'nin adayı Enver Demirel yani. Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Pardon.
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta derken?
Etimesgut Belediyesi'nde.
Oraya kullanmayacağım.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Geçen gün burada bir anket oldu.
Hı hı.
Bana yorum sorusu soruldu. Şimdi internette dolaşıyor. Ben kendim de sanatçıyım.
Hı hı.
Bir kısmını kesip bir kısmını almışlar. Bir kısmını bir yerde yayınlamışlar.
Hı hı.
Böyle polemiklerin içine girmesini istemiyorum.
Anladım.
Yani hatta politika dediğim zaman da Türkiye'de tamamen saçmalık olduğunu düşünüyorum. Ülkenin bu şekilde yönetilmesini de uygun görmüyorum. Hiçbir siyasetçiye de güvencim hiçbir şekilde yok. Artı basına da güvenim yok.
Hı hı.
Çünkü konuştuğumu tam layıkıyla anlatmış olsalardı insanlara faydalı birer bilgi sunmuş olacaktık.
Anladım. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım mı? Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz belediyede?
Enver Demirel'e.
Memnunuz, devam diyorsunuz.
Devam.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben CHP'ye veriyorum. Bilmiyorum kim adayın da.
Erdal Beşikçioğlu.
He, ona veriyorum.
Tamam, teşekkür ederim. <laughs>
Ben deminden söyledim.
Ay, size de sordum. Tamam. Sağ olun, <laughs> teşekkürler. Sorduklarımı bir daha bir daha soruyorum. Size soralım Etimesgut. Sormayayım.
Mansur Yavaş.
Etimesgut'ta?
Etimesgut'ta da Paşa'ya vereceğiz. Artiste vereceğiz. Sanatçı.
Erdal Beşikçioğlu'na. Tamam, teşekkürler. Soralım mı size de? Sormuyorum.
YouTube kanalım yok.
Evet, YouTube kanalı. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Bence
YouTube'u diye beğenmediniz mi canım? Cevap verin.
YouTube'u beğeniyorum da YouTube'u izlemediğim için ben de şey yapmıyorum.
Olsun, yine de cevap verin.
Ben CHP'ye veririm.
Erdal Beşikçioğlu.
Doğuştan, evet, doğuştan CHP'liyim ben.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hiç bilmiyorum ki.
Peki siz?
Benim oğlum da böyle kamera çekiyor.
Öyle mi? O cevap verin o zaman. Oğlunuzun hatırına. Tamam, peki.
Daha belli değil kime vereceğim.
Tamam. Size soralım mı? Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz?
Enver Başkan. Kim? Enver Başkan.
Memnunuz, devam diyor.
Memnunuz, devam. Etimesgut'u Etimesgut yapan liderle yola devam.
Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Size sorayım. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz yerel seçimde?
Cumhur İttifakı'na.
Enver Demirel'e.
Evet.
Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Size sorayım. Etimesgut.
Belediyelik mi?
Ben düşünmüyorum. Daha doğrusu var ya aslında hiç kimseye vermek istemem.
Neden?
Çünkü kötü durumdayız. Veriyoruz veriyoruz hep kötü. Hiçbir iyi günümüz yok ki. Emekliler çöp topluyor. Yazık değil mi? Günah değil mi? Yazık yani. Hani şey veriyorlar, vaat veriyorlar işte. Ve neden seçim günü vaatler veriliyor? Neden seçim günü işte şu olacak, bu olacak diyor. Niye seçim? Niye seçim? Niye seçim var ki? Ben onu anlamıyorum yani. Gelen bizi kazıklıyor, giden bizi kazıklıyor. Ha, ne bileyim önceden 100 milyona poşet poşet şeyler alırdık. Şimdi 100 milyona işte bir çikolata, bir cips eder. Başka bir şey etmiyor. Bilmiyorum yani.
Oy kullanmayacak mısınız yani?
Valla cezası yoksa kullanmayacağım. Hiçbirini de vermeyeceğim. Hiçbiri de hak etmiyor çünkü. Eski daha güzeldi biliyor musun? Yani ne bileyim daha eskiler çok güzeldi. Şimdi gelen başa geçti miydi? Kimisi saray yaptırıyor, kimisi köşk yaptırıyor. Bu da bu gelen de bakan ne yaptıracak? Onun için bilmiyorum. Allah hayırlısını versin. İnşallah iyi birisi gelir.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Soralım. Evet buyurun. Etimesgut'ta kime oy vereceksiniz? Belediyede.
Erdal Beşikçioğlu'na.
Erdal Beşikçioğlu.
Aynen.
Enver Demirel'den memnun değilsiniz o zaman.
Yok. Etimesgut'ta ne yaptı ki? Etimesgut'ta bir taş koymuş mu? Bak bakayım. Oturduğu yerlere durmadan şey yapıyor. Yatırım yapıyor. Hala Etimesgut'ta ne var? Ben 60 senedir buradayım. 60 senedir bir taş onun koyduğunu görmedim. Erdal Beşikçioğlu. Büyükşehir'de Mansur.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aa bu ne? Bir kalabalık gördüm. Durun durun gitmeyin. Gitmeyin gitmeyin. Olmaz öyle. Bir dakika. Tam bir dakika herkes birbirine. Bir dakika ya gitmeyin size soralım. Belediyeyi soruyorum gitmeyin gelin. Kime oy vereceksiniz Etimesgut'ta?
Başkanımıza tabii ki Enver.
Enver Demirel. Tamam siz?
Ben vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Neden?
Vermeyeceğim, benim değil mi? Vermeyeceğim.
Tamam, memnun değil misiniz yani hiçbirinden o yüzden?
Değilim.
Tamam.
Enver Başkan.
Enver Başkan.
Enver Başkan tabii.
Memnunuz devam.
Evet tabii ki devam. Taksiciler memnun.
Sağ olun kolay gelsin.
Enver Demirel tabii ki.
Memnunuz devam diyorsunuz.
Herhalde yani. Başka başkan göremiyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.